Adıyaman'da bu yıl birincisi düzenlenen Komagene Bienali ziyaretçilerini sanatla ile buluşturmaya devam ediyor. Bienal kapsamında Adıyamanlı ses sanatçısı Kahtalı Mıçe, İzmir Senfoni Orkestrası ile birlikte sahne aldı. Yapılan geceye Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Ahmet Aydın, Adıyaman Üniversitesi Rektörü Mehmet Turgut, Kahta Kaymakamı Selami Korkutata, Kahta Belediye Başkanı İbrahim Yusuf Turanlı ve vatandaşlar katıldı. Adıyaman'da yer alan Tarihi Cendere Köprüsü'nde düzenlenen etkinliğe Adıyamanlılar büyük ilgi gösterdi. Konser öncesi açıklamalarda bulunan Kahta Kaymakamı Selami Korkutata, tarihi bir gün yaşadıklarını, Doğu ve Batı müziğinin bir araya geleceğini söyledi.
Evet, bugün tarihi bir günü yaşıyoruz burada. Komagene Bienali kapsamında gerçekleştirdiğimiz Kahtalı Mıçe ve İzmir Senfoni Orkestrası'nın bir araya gelişini bugün e, izleyeceğiz. Bu konserle beraber aslında Komagene'de e, oluşan o barış devleti, huzur devleti mantığının e, bir başka e, türlüsünü görmüş olacağız. Doğu ve Batı müziğini bir araya getirmiş olacağız. Bu Bienal kapsamında tabii farklı e, sergilerimiz de var. Sadece e, bir iki etkinlikten ibaret değil. Yaklaşık elli üç sanatçımızın bölgede taşlarıyla, bölgenin e, ağaçlarıyla oluşturmuş oldukları eserlerin sergi e, sergi alanları mevcut. E, gelen bütün turistlerimize bu sergi alanları gezdiriliyor. E, böyle arada güzel etkinlikler de yapıyoruz. E, Kahtalı, Adıyamanlı vatandaşlarımız da e, bu o, Bienal kapsamında alsınlar.
Doktor Nar işletmecisi Osman Çetinkaya yapılan konserlerle tarihle bir not düştüğünü vurguladı.
Hatırlıyorsanız bundan birkaç ay önce tekrar burada gastronomi günleriyle ilgili bir etkinlik yapılmıştı. Şu an Doğu Batı sentezini karıştırarak e, Kahta'nın Medal İftarı Kahtalı Mıçe abimiz ve İzmir Senfoni Konseresi'yle bir organizasyon gerçekleşti. Yine tarihe bir e, not düşeceğiz burada. Gelen bütün misafirlere teşekkür ediyoruz. E, doktorlar olarak bu tür organizasyonlarda yer almaya devam edeceğiz.
İzmir Senfoni Orkestrası Şefi Hakan Şensoy, hayatının en ilginç konserlerinden birine çıkacağını söyledi.
En ilginç, en egzantrik, e, belki de bundan sonraki hayatımda da anılarımın en güzel köşelerinden birinde yer alacak bir konsere çıkacağım biraz sonra. Ee, sevgili kardeşim, e, hatta baba dostum diyebileceğim e, Mustafa abim de e, sizin bildiğiniz canım, sizin bildiğiniz e, adıyla Kahtalı Mıçe'yle sahneye çıkacağız. Onun e, türkülerini onun söylediği şekilde seslendireceğiz. Biz ona eşlik edeceğiz. Onu dinleyeceğiz. Bütün e, buradaki dinleyenlerin olduğu gibi biz de sahneden deruhte olacağız onu dinlerken. Burada olmaktan çok mutluyuz. E, birlikte müzik yapmaktan çok mutluyuz.
Kahtalı ile aynı sahnede olmaktan çok mutluyuz. Ee, ne mutlu bizi burada ağırlayanlara. Harikulade ağırlandık. Her şey çok güzel ve çok da güzel devam edip biteceğine de eminim. Her şey için çok teşekkürler.
Ses sanatçısı Kahtalı Mıçe ise Doğu ile Batı müziğinin birleştirerek sentez yaptıklarını kaydetti.
Doğudan batıyı birleştiriyoruz, sentez yapıyoruz. O da bize kısmet oldu Adıyaman olarak, Kahtalı olarak. E, Cendere Köprüsü tarihi bir köprü olduğumuz için Cendere Köprüsü böyle bir güzel bir keyif zor yakalar. Yani bundan sonra olabilir de ama gerçekten çok güzel olacak. Daha programa çıkmadık. Vali Bey'e, Kaymakam Bey'e, yani herkesin çok teşekkür ederiz. Bu güzel geceyi tertipledi, bu organizeyi yaptıkları için çok çok teşekkür ederim.
Konser başlamadan Cendere Köprüsü ve konser alanına görsel şovlar yapıldı. Kahtalı Mıçe'nin sahneye çıkmasıyla başlayan konser, Adıyamanlılara unutulmaz bir geceye şahitlik etme şansı tanıdı.
Da vurdu yar, da vurdu, yar sineme da vurdu. Da vurdu yar, da vurdu, yar sineme da vurdu. Ne aradı ne sordu, bende derdin hası var. Ne araydı ne sordu, bende derdin hası var. Yar yası var, yası var.